Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Modlu Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video dışında ben şöyle yerler yaptım. Burasını kapattık, sandık odası yapacağız arkadaşlar. Burası balkon gibi görün. Evet arkadaşlar, bugün bu yerleri tamamlayıp bir de bir çiftlik yapacağız. O yüzden ilk önce şuradan camları alalım. Burayı da odunla kapatacağız. Neyse bir dakika şimdi. Video dışında bir de arkadaşlar bakır kılıç yaptım. Ve başka farklını yaptım. Demirleri falan ısıttım. Bir dahaki video arkadaşlar şu şeye baskın yapacağız. Şimdi hayır. Şu taraftan kıralım da eve falan zarar gelmesin. Hemen. Ya da daha otentik yapıp cidden kapatacağım ya. Kapatma demeyelim de. Çit.
Şöyle. Tamam. 3 tane arttı. Bunları da çiftlik yaparken kullanırız. Evet, artık sandık yapık. Koyma vaktimiz geldi. Şuradan sandık. Tamam, 3 tane daha yaptım. Tamamdır. Burası maden yeri olacak arkadaşlar. Madenleri falan buraya açacağız. Değerli şeyleri. Geri kalanını da buraya açacağız. Kemik. Dur kemik kalsın. Bir de köpek evcilleştirelim. Görmüştüm ben aşağıda. Aslında oduna hala ihtiyacım. Şunu ver. Aslında şunları atabilirim. Bu kalsın. Ben gelene kadar şu yemekler de pişsin. Bir de bir kova yapayım. Şuradan. Burada mıydı kova? Burada olması lazım. Aynen. Bir kova. Bir çapa, bir de bir meşale yapacağım. Tamamdır. Elması da şuraya koyalım. Tamamdır, hadi gidelim.
Koşalım şöyle. Şöyle su alalım. Aslında şunları kırık tohumla çıkaralım. Aslında evi Allah. Şunlardan da ekebilirim yani, bunlar da yemek kaynağı. Neyse arkadaşlar, ben videoyu 5 dakika 1 dakika durduruyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan geri geldim. Orada niye baskın var? Neyse. Şurada bir yerlerde kurt vardı. Heh. Şurada. Lan buradaydılar. Acaba yok mu oldular? Yani kurtlar yok olmuş ama neyse. Bir dahaki videolarda bulabilirsek bulacağız. Şimdi eve gidelim yavaş yavaş, yoksa açlıktan öleceğiz. Ben şuraya kurmayı düşünüyorum şeyi. Ey minerlar, şunu kırsam. Eve sıçrar mı acaba? Yok, sıçramaz. Tamam. Eve sıçramasın da.
Şuraya yapacağım. Şöyle şunları da yerleştirelim. Neyse, eve gidelim. Canımız yok zaten. Gir. Tamam, uyuduk. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Ben video dışında tekrardan eşya falan kasacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
My life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.